Adilcevaz'ın cevizini üretimi olarak aşılı fidan da yapıyoruz. Aşılı fidanlarımız sertifikalı çeşit olarak Adilcevaz on üç Kazankaya çeşitlerimizdir. Bu çeşitlerden üretim yapıyoruz. Çeşit özellikleri kendi kendini dölleyip tozlayan çeşitlerdir. Meyve gramaj olarak da yirmi grama yakındır. İç oranın dolgunluğu, meyve kabukluğu, kabuk inceliği çok iyi. İsteyen yerlere gönderiyoruz. Üretim yerimiz yaklaşık bin sekiz yüz yirmi rakımdır. Çeşit özelliği, en büyük özelliği soğuklara dayanıklıdır.